Merhaba, ben Lilith. Lilith'in Korku Atölyesi'ne hoş geldin. Korkmaya hazır mısın?
Korkmaya hazır mısın?
Eni, uyan, okula geç kalıyorsun. Eni, ne oldu sana? Neden okul için hazır değilsin? Yoksa bugün okula gitmiyor musun? Hayır. Neden? İyi hissetmiyorum. Biraz ateşim var. Evet, çok solgun görünüyorsun. Eğer durumun kötüleşirse doktordan randevu alırım. Tamam mı? Şimdi biraz uyumaya çalış tatlım. Annesinin yatakta yatan kişinin kızı olmadığından haberi yoktu. O, Eni'nin kılığına girmiş bir iblisti. Şimdi daha iyi hissediyor musun? Biraz. Ben aç değilim. Eni neden bu kadar tuhaf davranıyor anlamıyorum. Eni'nin ailesi yatağa girer girmez kızlarını taklit eden iblis ava çıktı.
Aile her gece uykuya daldıktan sonra bu gece gezintileri rutin hale geldi. İblis insan eti aramak için karanlık sokaklarda gezip daha sonra Annie'nin rahat sıcak yatağına yatıp dinleniyordu. Korku kasabayı çabuk sardı. Kimse gecenin köründe gerçekleşen bu vahşi cinayetlerin nasıl olduğunu ve kimin yaptığını bilmiyordu. Bir zamanlar barış içinde hayat süren kasaba halkı şimdi seri katilin merhametine kalmıştı. Yetkililer şüpheliyi bulmaya çalışıyordu. Tabii ki hiç kimse masum genç Annie'den şüphelenmiyordu. Annie'nin ailesi onun bu tuhaf davranışları karşısında günden güne endişeleniyorlardı. Hareketlerindeki değişikliğin herhangi bir açıklaması yoktu. Annie'nin annesi geceleri kızını düşünmekten uykusuz kalmaya başlamıştı. Onun için endişeleniyor ve kızının neden kendisi gibi davranmadığını merak ediyordu. Hastalığının üzerinden dört gün geçmesine rağmen tuhaf davranışları hala devam ediyordu. Annie eskisi kadar konuşkan değildi. Eskisi gibi annesiyle duygu ve düşüncelerini paylaşmıyordu. Ve iştahı tamamen kapanmıştı. Oysaki annesinin yemeklerini çok severdi. Annie'nin annesi onu bir doktora görünmesi için ikna etmeye çalıştı. Ama o iyi olduğunu ve sadece dinlenmeye ihtiyacı olduğu konusunda ısrar ediyordu. Annie'nin davranışları bazen beni gerçekten endişelendiriyor. Onun benim kızım olmadığı hissine kapılıyorum. Eğer böyle devam ederse lütfen onu bir psikoloğa götürelim. Anne, anne yardım et anne. Anne, yardım et anne. Bana yardım et anne. Buradayım. Anne buradayım. Lütfen bana yardım et. Gerçekten garip bir rüyaydı. He? Annie nerede? Annie'nin annesi onu yatakta bulamayınca endişelendi ve evi aradı. Pencereden bahçeyi kontrol etmeye karar verdi.
Annie'nin annesi gördüklerine inanamadı. Annie eve gelmeden hemen kapının arkasına saklandı ve onu gözetlemeye başladı. Annie gelip duşa girdi. Annesi çok korkmuş ve kafası karışmış bir şekilde Annie'nin odasına girdi. Aman tanrım, kızımın nesi var? O Annie olamaz. Kızım asla bunu yapmazdı. Anne, o terk edilmiş evin penceresinde duran birini gördüm. Lütfen odama gel ve bir bak. Hani nerede? Orada kimse yok. Dinle. Geceleri normal şeyler bile anormal görülebilir. Bu yüzden sana bu kadar korku filmi izlememeni söylüyorum. Anne, yemin ederim o pencerede biri vardı. Odamda ne işin var? Hiç. İyi misin diye kontrole geldim. Evet, duştaydım. Yani aslında babam biraz hasta hissediyor. İlaç almak için eczaneye gitmem gerekiyor. Sen de benimle gelir misin? Tamam. Em, Arabada seni bekliyorum. Hazır olduğunda aşağıya gel. Annie, biliyorsun ki baban seni çok seviyor. Çocukluk günlerini özlediğini söylüyordu. En sevdiğin oyuncağın adını bile hatırlıyor. O bebeği sana bir yaşındayken almıştı. Aman tanrım, onsuz asla uyumazdın. Evet, hatırlıyorum. O bebeği çok severdim. Eskiden onunla oynardım. Gerçekten mi? Çünkü Annie oyuncak bebeklerden hiç hoşlanmazdı. O yüzden hiç oyuncak bebeği olmadı.
Demek her şeyi öğrendin.
Annie'nin annesi arabadan atladı ve iblisi içeriye kilitledi. Çabucak bagajdan benzin dolu bidonu aldı ve arabanın etrafına döktü.
Anne, ne yapıyorsun? Ben senin kızınım. Lütfen kapıyı aç. Hayır, sen Eni olamazsın. Çünkü benim kızım o terk edilmiş evde kapana kısıldı. Eni'nin ailesi terk edilmiş eve zorla girdi ve kızlarını kurtardı. Eni çok zayıflamış ve güçsüz kalmıştı. Ailesi Eni'nin bu durumuna kahroldu. Dört gün boyunca o korkunç evde kapalı kalmıştı. Sevgili kızlarını sonsuza dek kaybedebilirlerdi. Bu düşünce onları çok korkutmuştu. Tüm bu olaylardan kısa bir süre sonra komşulardan terk edilmiş evin hikayesini öğrendiler. O ev uzun zamandır boşmuş. Önceki sahibi o kocaman evde tek başına yaşayan yaşlı bir kadınmış. O kadın hakkında pek çok söylenti varmış. Ama en yaygın olanı güneş battığında kasaba derin bir uykuya daldığı zaman insan eti bulmak için sokaklarda dolaşırmış. Polis teşkilatı katili bulamadığı için kasaba halkı korku içindeymiş. Bulunan cesetlerin her yerinde ısırık izleri varmış ve bazı organları da eksik olurmuş. Bir gün kasabanın sütçüsü sabahın erken saatlerinde o kadının şişman fırıncıyı yediğini görmüş ve polise bildirmiş. Yerel hapishane yaşlı bir kadın için uygun bir yer değilmiş. Bundan dolayı kasaba halkı kadını kendi evine kapatmak için aralarında oy birliği yapmış ve kabul edilmiş. Kadın evindeyken tüm kapılar ve pencereler mühürlenmiş. Böylece evden kaçamamış ve yaptığı suçları düşünecek kadar uzun ve yavaş bir ölüm yaşaması için dua etmişler. Ama bir gün Eni'nin kılığında geri geleceğini kim bilebilirdi? Bu olaydan sadece birkaç gün sonra Eni'nin ailesi toparlanıp evden ayrıldı. Kızları hayatta olduğu için her gün şükrettiler.
Kanal üyelerime teşekkürler. Recep Yapıcı, Erdal Erbaş. İsmi özel teşekkür için musallat üye olabilirsiniz. Merhabalar, umarım animasyonu beğenmişsinizdir. Diğer kanalım olan Lili beş yüz elli beş kanalında eski seslendirdiğim animasyonları izliyoruz. Ayrıca animasyonlu korku hikayeleri gibi birçok ürpertici içeriğe de bu kanaldan ulaşabilirsiniz. Lütfen beni Lili beş yüz elli beş kanalından da takip etmeyi unutmayın. Kanalın linkini açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Animasyonu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki animasyonda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.